Saygıdeğer Silivri'mizin güçlü kalemleri ve basınımızın güzide temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler. Gücüme güç katan yol arkadaşlarım, kıymetli eşleri ve değerli ailem. Silivri Birleşik Esnaf ve Sanatkar Odası aday ve yönetim kurulu tanıtım toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve şehitlerimizi, bu akşam aramızda olmayan çok kıymetli basınımızın güçlü kalemleri İrfan Ermiş, Cihangir Davutoğlu, İlhan Uygun, İsmail Güçlü, tüm ölmüşlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Evet, 1980 yılında Ağrı'da doğdum, evli 3 çocuk babasıyım. Ticaret hayatımı 1993 yılında eli öpülesi annem babam da aramızda, babamın yanında öğrendim. Bu süreçte ben babamın bakkal market işletmesindeyken babamdan ne öğrendim? Dürüstlüğü öğrendim, aile öğrendim. Bu süreçte 1996'da biz Silivri'ye ailece yerleştik. 1996'da tabii hayatın ne getireceğini bilemezsiniz. İnişli çıkışlı derken biz Silivri'de bir fabrikada 4 yıl bir fiil çalıştım 30 sene önce. Tabii benim içimde bir ticaret aşkı vardı. Bir Silivri sevdası vardı. Dedim ki ben bu aile kültürünü bırakmayacağım. Silivri pazarında meyve sattım, sebze sattım, tekstil sattım. Kardeşlerimle beraber dedim ki ben esnaf olacağım. Ve akabinde aile şirketimiz 2005 yılında aile şirketimizin kurduk. Bu süreçte hayvancılık, teknoloji, gıda, bayan kuaförü, galeri derken son sektörümüz inşaat gayrimenkul oldu. İnşaat gayrimenkulde baktım ki Silivri'mizin en güçlü odası, sivil toplum kuruluşu, aile kültürü, burada birbirinden kıymetli yol arkadaşlarımla 18 ay önce istişare ettim. Biz Silivri'ye güç verebilir miyiz? Biz Silivri esnaf odasına hizmet edebilir miyiz? Arkadaşlarımızla beraber sağ olsunlar gücüme güç kattılar. Faaliyet gösterdim. Benim için hayat boyunca tek bir prensibim vardı. Tüketmek değil, üretmek. Burada büyüdüm, burada kazandım, burada harcıyorum. Evet, aile kültürü. 1951 yılında temelleri atılan, 1961 yılında bu yana Silivri faaliyet gösteren esnaf ve sanatkarlar odamız aile kültürünü benimsemiş bir kardeşiniz olarak dayanışma, sanat ve zanaatın, kardeşliğin ruhuyla yaşattığı köklü bir kurumun adıdır. Esnaf Sanatkar Odası bir dernek değil, bir spor değil, yarı memuru statüsünde bir kurum.
Tabii ki bu nedenle Silivri Birleşik Esnaf ve Sanatkar Odası Başkanlığına aday olurken niyetimiz sadece bir makam elde etmek değil, birlik, dayanışma, huzur, güven dolu bir esnaf kültürünü yaşatmak hizmetine bu şiarla yola çıktık. 18 ay boyunca sahalarda yönetimle beraber hep bize dediler ki siz yalnızsınız. Bizler yalnız değildik. Benim kocaman bir ailem vardı. Her Silivri'mizin 35 mahallesinde 18 ay boyunca gizli kahramanlarım vardı. Ben tek başımaydım ama biz Rabbimize yöneldik. Ellerimizi açtık. Omuz omuz omuza, yürek yüreğe. Ne dedik? Biz Silivri'de 35 mahallede sıkılmadık el, çalınmadık kapı bırakmayacağız. Bu sahada kimi zaman yalnız göründük, Rabbimize sığındık dediğimiz gibi. Burada ne yaptık? Değirmenköy'ün domatesi, Sayaların kırmızı biberi, Kurfal'ın bal kabağı. Lezzetlerini anlatamadık, anlatmakla bitiremediğimiz esnaflarımızdan gönül gönüleydik. Biz sabah domatesi toplayan annemize gittik. Biz Kavaklı'da hamur yoran esnafımıza gittik. Biz odanın varlığını, odanın kaç tane üyesi olmayan esnaflarımızdan gönül gönüleydik. Biz neyi gün yüzüne çıkardık? Biz 8 bin, 10 bin, 40 bin esnafı olan burada yorum yapan esnaflarımız var. Hayır, bizler 18 ay boyunca yola çıktığımızda bizim Silivri Birleşik Esnaf Sanatçı Odası'nın 3800 üyemiz vardı. Şu an bugün itibariyle 4067 üyemiz var. Bizim odamızda ne var? Bana sordular, ben de bir esnafım. Esnaf Sanatkar Odası ne iş yapar? Ben de şu an bir esnafım. Soruyorum, ne iş yapar? Esnaf Sanatkar Odası kurumdur. Esnaf Sanatkar Odası'nın biz hiçbir şekilde bugüne kadar bir faaliyetini şahsım olarak görmedim. Ben bugün projelerimde anlatacağım. Biz esnaflarımızı gezerken sadece gezip son bir yerde kravat takıp da halkımızın şeyi mi? 18 ay boyunca bayan kuaförü, erkek berberi, güzellik salonları, bütün ünvanlarımızı, bütün kurumlarımızı gezdik. Birlik, beraberlik içerisinde ne dedik? İlgiyle, bilgiyle, sevgiyle biz bu yönetimi yönetmeye talibiz, koltuğa değil. Silivri'mizin bir sevdalısı olarak İstanbul'umuzun 39 ilçesinin göz bebeği, Trakya'nın kalbi Silivri'mize gerçek anlamda hizmetkar olmaya geliyoruz.
Evet, kıymetli Silivri hemşehrilerim.
Tabii biz bu yola çıkarken tek ilk projemiz neydi? Burada Olmazsa olmazımız başımızın tacı, güç üreten kadınlar güçlü yarınlar. 1961'den bugüne hiçbir şekilde odamızın içeriğinde, yönetiminde bir bayan eli değmemiştir. Bizim ilk projemiz ne oldu? Biz dedik ki bu odada kesinlikle olmazsa olmazımızın yönetimimizde 6 tane bayan arkadaşlarımız var. Hep beraber bayanlarımızla, kadınlarımızla birlikte yöneteceğiz. Bayanın elinde yerde bereket olur. Çünkü bizim şu an Silivri'de ciddi anlamda 1500 tane kadın girişimcimiz var. Esnaf odamız güçlü bir oda. Biz de bu odaya yönetmeye talibiz. Tabii bunları toparlarken Silivri'mizde her mahallede, her sokakta insanların istekleri üzerinde 14 tane projemiz var. Bunları inşallah hep beraber yönetimimizden, esnaflarımızdan beraber inşa edeceğiz. Düğün salonu, esnaf odası internet sitesi projemiz, gönüllü hizmet, alışveriş festivali. Şimdi kaçakla mücadele dediğimiz bugün mesleki gelişim ve istihdama yönelik eğitim destekleri, esnaf kartı, esnaf koruluğu, hukuk birimi çok önemli bir konu. Şimdi sportif faaliyetler dediğimiz ticaret destek, ürün destek anlaşmaları. Evet, kargo hizmetleri günümüzde en büyük sıkıntılardan bir tanesi. En ufacık bir kargo paketi kaç TL olmuş? Kurumsal anlaşmalar. Şimdi basınımızın güzide temsilcileri ve birbirinden kıymetli yönetim kurulu üyelerim, eşleri bu akşam kıymetli zamanınızı ayırıp da bize burada davetimize icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, afiyet olsun, hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, yönetim kurulu üyemiz, olmazsa olmazımız bayanlardan Silivri Çarşı Merkezimizde esnafımız Nagihan Aytaç Uyan'ı sahneye davet ediyorum. Evet, kıymetli yönetim kurulu üyem Cemil Altuğ'u sahneye davet ediyorum. Kıymetli yönetim kurulu üyem Burak Kalamaz'ı sahneye davet ediyorum. Kıymetli yönetim kurulu üyemiz, olmazsa olmazımız kadınlarımızdan Deniz Kaplan'ı sahneye davet ediyorum. Kıymetli yönetim kurulu üyem Volkan Aydın'ı sahneye davet ediyorum. <clears throat> Evet, yönetim kurulu üyem, kıymetli esnafım Sait Zengin'i sahneye davet ediyorum. Kıymetli yönetim kurulu üyem Emrah Gören'i sahneye davet ediyorum. Evet, olmazsa olmazımız güçlü kadın Asena Erenci sahneye davet ediyorum. Evet, kıymetli yönetim kurulu üyem Sabit Alkay'ı sahneye davet ediyorum. Evet, genç esnafımız Ege Eribacak sahneye davet ediyorum. Kıymetli, değerli büyüğüm Murat Çakır'ı sahneye davet ediyorum. Evet, olmazsa olmazımızın ses organizasyon firma sahibi Ufuk Çelik'i sahneye davet ediyorum. Evet, Cem Engin arkadaşımız bir iş yerin taşımadan dolayı bu akşam aramıza katılamadı. Selamlarını iletiyorum.
Ömür Hayta Deytaş, olmazsa olmaz kadınlarımızı sahneye davet ediyorum. Evet, Silivri'mizin renkli siması çarşı merkezinde esnafı Yaşar Karakan'ı sahneye davet ediyorum. Evet, renkli fotoğrafçımız, gönüllerin adamı Serkan Yönet'i sahneye davet ediyorum. Evet, Umut Aday genç girişimci kardeşimizi sahneye davet ediyorum. Evet, yine aynı şekilde genç girişimci, bayan kuaförümüz olmazsa olmazımız Gülçin Hanım'ı sahneye davet ediyorum. Evet, köylerimizin güçlü esnafı bizi temsil edecek Levent Karademir'i sahneye davet ediyorum. Evet, sanayimizin güçlü damakların tadı Ramazan Basatlı'yı sahneye davet ediyorum. Evet, meslektaşımız Ahmet Köse de çocuğu rahatsızmış, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sizlere bir hoş geldin, selam iletti, üstümüze kalmasın. Evet, organizasyon firma sahibimiz genç girişimci Zeynep Ekşi sahneye davet ediyorum. Evet, Tayfun Atabey'in de selamlarını iletiyorum. Serum taktırmış esnafımız, biliyorsun malum kış ayı geçişler var. Onların selamlarını iletiyorum. Evet, sokağımızın genç esnafı Semih Kaya'yı sahneye davet ediyorum. Olmazsa olmazımız güzellik salonlarının kıymetli hocamız Süleyman Tokay'ı sahneye davet ediyorum. Evet, Silivri'mizde belki 40 sene bir aile kültürü Halil Kuyulu'nun oğlu genç girişimci Fatih Kuyulu'yu sahneye davet ediyorum. Evet, Salih Çoraklı'nın da aynı şekilde selamları var. Bu akşam aramıza katılamadılar. Kendisine teşekkür ediyoruz tekrardan. Evet, bütün bereketimiz, gücümüz, hayatımız, Silivri'mizin geleceği için çıkmış olduğumuz yol arkadaşlarımıza ben de bir kere daha teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Şöyle buyurunuz.